Bugün altı Şubat depremini anmak için İskenderun gökyüzündeyiz. Gökyüzünden karanfillerimizi sevdiklerimiz için bırakacağız. Unutmadık, unutmayacağız.
Bugün altı Şubat anısını uçuyoruz. Bütün deprem şehitlerimizi anmak için, bütün dostlarımızı anmak için.
Burak Milli kardeşimi de buradan rahmetle anıyorum. Onun için de bir karanfil bırakıyorum.
Onlar için derin bir özlem duyuyoruz. Unutmadık, unutturmayacağız. Bütün milletimizin başı sağ olsun.
İskenderun semalarında da şehitlerimizi anmak için e, gökyüzünden karanfillerimizi bıraktık. Anadolu Ajansı'nda çalışan Burak Milli kardeşimi de e, rahmetle andım. E, Allah kimseye yaşatmasın tekrarını. E, bizim için çok zor günlerdi. Hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız.